Özgür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Tanju Özcan CHP'den ihraç edildi. CHP'de Cumhurbaşkanlığı yenilgisinin ardından koltuk mücadelesi başlamış ve bir türlü sular durulmamıştı. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na istifa çağrısında bulunan Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, CHP Yüksek Disiplin Kurulu tarafından ihraç edildi. CHP Yüksek Disiplin Kurulu Başkanlığından yapılan açıklamada, Yüksek Disiplin Kurulu'nun 26 Temmuz 2023 tarihli toplantısında, Tanju Özcan hakkında CHP tüzüğünün 68. maddesi 1, A ve 1, B fıkraları uyarınca kesin çıkarma cezası verilmiştir, denildi. Özcan, CHP'den ihraç kararı ile ilgili, Sorosçulara, 10 Aralıkçılara, Badem bıyıklılara, Bay Kemal'e hayırlı olsun dedi. Oda TV'ye konuşan Özcan, Atatürkçüyüz. Atılma gerekçem ne yazılırsa yazılsın şuna inanacağım. Atatürkçü kalmaya çalıştığım, altı oka sahip çıktığım için partiden atıldığımı biliyorum. Bu kararla birlikte Atatürkçüleri partide istemiyoruz mesajını herkes almıştır, ifadelerini kullandı. Tanju Özcan ayrıca, ihraç kararını yargıya taşıyacağını da ifade ettik. Özcan, ihraç kararını bir diktatörün Kemal Kılıçdaroğlu dayatma kararı olarak niteledi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.